Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin Rıza Kerem. Al biraz dezenfektan oğlum. Aferin sana. Nasılsın bugün?
İyiyim.
Bakalım. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Sevgili velilerimiz, yeni normalleşme sürecinde okullarımızda tekrar çocuklarımızla buluşmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu süreçte alanlarımızda aldığımız önlemleri sizlere anlatmak istiyoruz. Çocuklarımızın okula gelmesi sırasında girişten çıkışa kadar birçok önlemlerimiz var ve bunları titizlikle takip ediyoruz ve size bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Öğrencimiz öncelikle ateşi ölçülerek, el dezenfektanı yapılarak içeri alınıyor ve ayakkabılarını değiştirdikten sonra öğretmeniyle beraber eğitim öğretimini yaptığı sınıfına geçiş yapıyor. Sınıf içindeki etkinliklerimizde de aldığımız önlemlerimiz devam ediyor sevgili anne babalar. Çocuklarımız sınıfta da sosyal mesafe kurallarına uygun oturarak sınıf içinde öğretmenleriyle beraber etkinliklerini keyifle sürdürmeye devam ediyorlar. Sevgili velilerimiz, yemekhane tedbirlerimizde yine sosyal mesafeye dikkat ederek devam ediyor. Çocuklarımız tek kullanımlık araç gereçleri kullanarak çatal, kaşık, bıçak, tabak mevcut halde, hazır halde bulunduruyoruz. Yemekhane personelimiz gerekli hijyen kurallarına uyarak çocuklarımızın beslenme sürelerini takip ediyor. Çocuklarımız sağlıkla yemeklerini afiyetle yiyorlar. Oyun alanlarımızda da aynı şekilde tedbirlerimizi alarak çocuklarımız keyifli oyunlarını sürdürüyorlar. Yine sosyal mesafe kurallarımızı göz önüne alarak oyun etkinliklerimizi oyun aktivite odamızda sürdürmeye devam ediyoruz. Uyku odalarımızla ilgili de çocuklarımızı sağlıklı bir şekilde güven içinde uyku saatlerimizi planlıyoruz. Çocuklarımız uyku odalarında 1,5 metrelik mesafeler gözetilerek uykuya geçiş yapıyorlar. Yine öğretmenleriyle beraber sağlık ve güvenlikli bir şekilde uyku ve dinlenme saatimizi sürdürüyoruz. Çocuklarınızı güvenerek bizlere emanet ettiğiniz için öncelikle tekrar teşekkür ediyorum. Sağlıkla, huzurla, nice güzel eğitim öğretim dolu bir süreç diliyorum. Sevgiler.
Bum, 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 bum.